Hello, hello, merhaba arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Ayşe sen de merhaba de. Merhaba. Ayşe kendi masanı temizliyor. Arkadaşlar biliyor musunuz? Trabzon'dayım. Gelirken hiç vlog çekemedim çünkü erken çıktık. Hani hazırlanalım derken kamerayı alamadım. Trabzon'da yeni vardık. Şu anda saat kaç? Söyleyeyim size. Saat 10. Oh, saat 10 olmuş arkadaşlar. Şimdi bugün ne yapacağız? Bir Trabzon'u gezeceğiz biraz. Hani böyle bir Sümela Manastırı varmış burada. Çok önemli, çok tarihi bir yer. Oraya bir gidelim dedik Ayşe'yle. Ondan sonra Ayasofya var, Boztepe var. Hani burada gezilecek yerleri ama günü birlik için. Bazı arkadaşlar dedi ki Nali Uzungöl'e de git ama Uzungöl'e biraz uzak kalır. Yani orayı yetişmeyebilirim. Hatta yetişmem bugün. Çünkü bugün gezi nasıl geçeceğini bilmiyorum ama her şey tamamsa en azından gidebileceğim yerlere gidebilirsem bu akşam şeye gideriz. Ordu'ya geçeriz. Ordu'ya geçemedik. Burada bir konaklama ayarlarız. Burada konaklanırız. Ondan sonra devam ederiz yarın Ordu'ya arkadaşlar. Yavaş yavaş bitireceğiz turumuzu. Çünkü Türkiye'deki günlerimiz sayılı günler kaldı. Yani 8 Ekim gibi düşünün. 8 Ekim'de Afrika'ya yani Mozambik'e uçağımız var. O yüzden biraz hızlandırdık. Şöyle ilk önce şöyle bir güzel bir kahvaltıyla günümüzü başlamak istiyoruz. Kahvaltı yapacağız. Ondan sonra gezeceğiz arkadaşlar. Öyle gösteriyorum size. Kahvaltı bizi gösterdim. Birazdan da çaylar gelecek. Ayşe için bir paşa çay. İlk önce bir Ayşe'yi yediriyoruz tabii ki her zamanki gibi. Ondan sonra ben de yiyeceğim. İlk papatya.
3 defa döviz C bana geldi.
Ben. Çadang.
Yaptırdın mı olarak?
<laughs>
Yok, yaptırmadım. Yaptıramadım.
Çadang.
Tamam C olsun C. Yok abi dedi 800 TL.
Efendim?
Yok 350 diyor C.
Evet, polis var.
Police.
Evet.
Police.
Aynen. Dolmuştan indikten sonra hop kendimize böyle Trabzon meydanda bulduk kendimize. Böyle geziyoruz, bakacağız Trabzon meydanda ne var ne yok. Hatta böyle Trabzon'a geldiğimi haber olan bir tane arkadaşım bana mesaj yazdı. Dedi ki Nalya neredeysin, ben gelirim yanına. Hani ben dedim ki ben meydana gidiyorum. O dedi ki tamam ben de oraya gidiyorum. Hani eşlik etmiş oldu bugün. Güzel oldu. Daha keyifli oluyor zaten. Ben seviyorum böyle insanlarla birlikte olduğum sürece hani Türkiye'de hani sizden biri çok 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 da mutlu ediyorum arkadaşlar. Arkadaşlar biliyor musunuz, evden çıkmadan önce hava böyle bulutlu olduğunu fark etmiştim. Dedim ki soğuktur. Bir de deniz var hani eser hani diye. Ama çıktık yapış yapış oldum. Biraz nem var. Öyle Trabzon havasına da demlim Nasıl olduğunu da görmüş olduk. Bir de bugün hangi aydayız? Eylül'deyiz. Eylül, 15 Eylül gibi. 16 Eylül bugün. Beni eşlik eden arkadaşlar ile tanıştırayım size.
Merhaba, ben Tuğba.
Tuğba.
Gamze.
Gamze, bugünle tanıştık Gamze. Tuğba, anlatır mısın? Hani Güney Afrika'ya gittiğini söyledin az önce.
Evet.
O yüzden dedim kamerayı açayım. Ondan dinlemiş olursunuz. Hani Güney Afrika Cumhuriyeti, Mozambik komşu olan bir ülke.
Evet, ben geçen yıl dil okulu için Güney Afrika'daydım. Gerçekten çok beğendim. Cape Town, Johannesburg, Mozambik'e gitmek nasip olmadı. İnşallah bir sonraki sefere de Nalyalara gideceğim.
Evet. Evet. Ne için gitmişsin?
<laughs> Dil okulu için eşimle birlikte gittik.
Oo, dil okulu için.
Aynen.
Ne kadar sürdü?
4 ay kaldık toplam.
İnanmıyorum ya. 4 ay kaldın orada.
Evet, 4 ay kaldık.
Haberim olsaydı. Gerçi yazmışsın, ben görmedim değil mi? Yoksa sonunda doğru mu yazdın?
Siz o ara anneanneniz vefat etmişti. Çok üzüldüm, başınız sağ olsun bu arada tekrardan.
Teşekkür ediyorum.
O yüzden bir görüşememiştik. Öyle çok sevdim. Cape Town'u özellikle çok beğendim.
Evet.
Çok güzeldi.
Evet arkadaşlar, Güney Afrika Cumhuriyeti resmi dillerden biri İngilizce olduğu için dil okulları da var bol bol orada. Hani tercih de ediliyor.
Evet.
Wow be, ne güzel. Ne güzel. Peki diğer arkadaşlara da önerir misin? Hani böyle bir
Kesinlikle herkese öneriyorum çünkü hemen hemen Türkiye ile aynı bence.
fiyatlar uygun mu peki? Aha.
Yani Türkiye ile çok büyük bir fark olmuyor arada. Bizim için en iyisi vize olayıyla ilk bir ay uğraşmadık. Hani vizesiz gittik, daha sonra Güney Afrika'dan vizemizi aldık.
Evet. Aha. Aha.
4 ay kaldık orada. Bir ailenin yanında kaldık. Daha sonra kendi evimize çıktık. Çok güzeldi.
Wow.
Hem Güney Afrika'nın bence insanları da çok iyi.
Çok iyi. O zaman aklınıza kalsın arkadaşlar. Dil okulu için Avrupa var, İngiltere var, bir de Güney Afrika aklınıza da dursun. Cape Town, Johannesburg. Yani Cape Town daha iyi sanki.
Cape Town turistik bir yer olduğu için bence daha güzeldi.
<laughs> Evet. <laughs> Evet.
Daha güvenlik açısından bence daha iyiydi.
Aynen.
Ben eşimle gittiğim için zorluk yaşamadım ama tek gidecek olanlar Johannesburg'da zorluk yaşayabilir.
Aynen. Hı hı. Hı. Evet. O zaman arkadaşlar aklınıza kalsın ve olur da gelmiş olursanız bana da mail az yazmayı unutmayın. Görüşelim.
Kameraya da.
Dolmuştan indik arkadaşlar. Tada! Böyle bir manzara bizi karşılıyor. Bu taraflarda biraz yürüyeceğiz, göreceğiz Trabzon manzarası. Bu arada yeni bir cami yapılıyor. Kocaman bir cami yapılıyor.
Evet. Hala bitmedi, yapılıyor.
Bugün şeyden Rize'den gelmişken hemen o caminin yakınlarında inmiştim. Sordum caminin adı ne? Dediler ki daha isim yok çünkü bitmedi.
Daha isim yok, yapılıyor.
Araya bakar mısınız arkadaşlar? Oh. Bir de bir şey değil mi? Tabii ki güneşli havalar seviyorum. Ama bazen böyle bulutlu bir hava o kadar geliyor, o kadar iyi geliyor ki insana. Anlatamam. Hakikaten çok güzelmiş. Sesim geliyor mu bilmiyorum. Orada Trabzon limanı var. Komple o gösterdiğim yer. Şansımıza hani hava biraz rüzgarlı olduğu için hani ister istemez çocuk bu hava çarpabilir. O yüzden buradan çok fazla oturmayalım dedim. Aşağıda daha sakin bir yer varmış. Oraya gidiyoruz şimdi. Yalnız son bir kez bu manzaraya bakayım. Buradan bir yürüyüş mekanı var. Giriş 30 lira. Giriyoruz. <laughs> Tamam. Geçtik. Wow. Burada neler var? Cam teras, fotoğraflar alanı var, salıncaklar, sosyal alan. Hepsi var mı gerçekten? Evet. Wow. Oo.
Dört büyüklerden biriyiz çünkü.
Sporu. Mesela 4 insandan biri bir tane Trabzonspor'u tutuyor. Tabii ki ben Trabzonspor'u da duydum. Trabzon olduğuna göre tabii ki insanlar kendi memleketini tutmak isterler. Bu arada arkada sanırım bahsettiğimiz fotoğraf çekim alanı. Arkadaşlar bayağı uzun bir yürüyüş yolu biliyor musunuz? Daha oralarda girdik, yürüyoruz ama çok keyifli çünkü manzara güzel. Ve bugün çok şanslıyız. Neden? Güneş yok, yağmur yok. Bir ara yağmur yağacak gibiydi ama yağmadı. Çok şanslıyız. Çok keyifli bir yürüyüş alanı yapmışlar gerçekten. Keyifli yani. Burada fotoğraf çekim alanı da var böyle. Güzel manzaralı. Dun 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 dun. Orada da bir cam terası var. Gördüğünüz gibi. Yani yürüyüşümüzü bu kadardı. Orayı da ekstra bir ücret alınıyor. Ne kadar bilmiyoruz, sormadık. Çünkü manzara zaten gördük, güzel. Burayı yetiyor ve bile arkadaşlar. Boztepe'den çıktık, bir dolmuşa bindik, aşağıya indik ve şu anda Trabzon Meydan Parkı'ndayız. Hani böyle Trabzon'a meşhur yemekler nelerdir diye sorduğum zaman insanlar bana Laz böreği var, Akçaabat köftesi var, ayrıca Trabzon pidesi var. Dedim ki bu üç yemeğinden arasında bir tane seçmek lazım. Dedim ki o zaman pide yemek istiyorum. Çünkü pide genelde çok seviyorum. Trabzon pidesi nasıl bir lezzet olduğunu da tatmak istiyorum. O yüzden böyle otantik bir yere gideceğiz. Pide deneyeceğiz. Burada daha çok kahveler var. Arkadaki sarı. Gerçi bütün binalar biraz sarı. Orada Cemil Usta Akçaabat Kebabı için oraya gidilir. İnsanlar çok sever. Meşhur bir yermiş. Aklınızda da olsun o yeri. Ceren arkadaşlar yemeklerimiz geldi. Neler istedim? Böyle kuşbaşılı pide. Arkadaşımın istediği yemeği budur. Bu nedir?
Bu açık karışık pide.
Açık karışık pide.
Kıymalı ve peynirli diyoruz. Bu Trabzon peyniriyle yapılıyor. Bu da direkt kapalı pide.
Evet.
Şöyle gösterebilirim.
Kapalı pide.
İçi açık.
Oo.
Bu da kıymalı pide.
<laughs> Çok güzel.
Evet.
O zaman
Bu da kuşbaşılı açık pide.
kuşbaşılı açık pide.
Yani içerisinde et var. Bu da direkt etin kıyma hali.
Evet. O zaman pidelerimizi soğutmadan hemen tadına bir afiyet olsun.
Kıymalı.
Ayşe'nin yemeklerini de yedi. İlk önce onun için bir şeyler sipariş ettik. Yemeğini yedi. Biz de şimdi yemeğimizi yiyoruz. Hadi bakalım nasıl yok?
Da hiç bıçak kullanmana gerek yok. Direkt böyle elinle koparıp yiyebilirsin.
Öyle mi? Hop, tamam.
Yani çünkü onun lezzeti orada eliyle yemek.
Odur değil mi?
Evet.
Tamam. O zaman geldi su.
Ben de böyle kapalı alıyorum.
Bak.
Böyle yağına.
Diyorum. Oh. Ha, seninki nasıl yapıyorsun?
Böyle.
Evet. Oh, afiyet olsun.
Hmm. <laughs>
<laughs> Evet.
Ben de atayım.
Hoppala.
Harika.
Nasıl?
Harika.
Al bakalım. Al. Gerçekten güzel. Tadı inanılmaz efsane. Bir de bu bol soğanlı. Ben soğan severim. Burada bol soğanlı, domatesli soğan, maydanoz.
Maydanoz.
Oh, sevdiğim şeyler var.
Bol tereyağı.
Efsane.
Trabzon'un tereyağı da meşhur.
Hı?
Bak
Arkadaşlarıma vedalaşıyorum. Aniden oldu.
biz seni çok sevdik.
İyi ki tanıştık. Güzel bir sürpriz.
İnşallah tekrar gelirsin.
İnşallah.
İnşallah biz Afrika'ya geliriz.
İnşallah. Yani çok güzel bir çevrem oluyor gerçekten. Çok mutluyum.
Evet.
Çok inanılmaz güzel bir gün geçirdim.
İyi ki geldin, iyi ki.
İyi ki varsınız.
İyi ki Ayşe de gelmiş.
Evet.
Çok sevdim Ayşe, çok tatlı.
Değil mi? <laughs> Çok teşekkür ederim kızlar.
Biz teşekkür ederiz. Bay bay.
Bye. <laughs> Arkadaşlar bugün ertesi gün Sumela Manastırı'na vardık. Görmek istediğim yerlerden bir tanesi Trabzon'da. Yolculuk çok güzel geçti. Dediğim gibi biz tur ayarladık. Evet, tur aracı ile buraya kadar geldik. Öyle şimdi hadi bakalım bizi neler bekliyor. İlk durağımız Aya Varvara Kilisesi olacak. Bu arada rehberimiz de var. O anlatacak. Ondan sonra ben size aktaracağım.
This church was built in memorial for Saint Barbara.
Arkadaşlar bu köşeden Sumela Manastırı görebiliriz buradan. Tam orada.
Şimdi arkamda Aya Barbara Kilisesi var. Şu anda tadilat sürdüğü için içerisine giremeyeceğiz, gösteremeyeceğim ama çok enteresan bir hikayesi varmış. Az önce rehberimiz anlattı, size aktarıyorum. İşte burada Azize Barbara bir pagan bir ailede doğdu. Babası da paganmış ve Hristiyanlık yayınlamaya başladığı dönemde Azize Barbara Hristiyanlığı keşfediyor ve kendisi Hristiyan olmak istiyor. Ama <laughs> fakat babası buna engel oluyor. Hani sonuçta paganlık da bir din. Kızını Azize Barbara Hristiyan olmasını istemiyor. Babasına bir kuleye hapsediyor ama buna rağmen kızı Hristiyan oluyor. Babası ondan sonra kendi elleriyle kızını öldürüyor. Ve Azize Barbara Ortodoks Hristiyanlar için çok önemli bir figürüne haline geliyor. Ardından Sümela Manastırı'ndaki keşişler de Azize Barbara hatıra için bu kiliseyi inşa ediyor. Hayara Kilisesi'nden sonra böyle bir yoldan gidiyoruz. Ortalık yemyeşil. Zaten Karadeniz yeşillik demek. O kadar çok merdiven var ki. Eskiden insanlar eskiden nasıl gidiş.
Abandoned place for a long time. Only the shepherds were coming here to take a rest. And at that time,
Sümela Manastırı'sı milattan sonra 365-395 yıllar arasında inşa edildiğini sanılmaktadır. Bu manastırın kuruluşuyla ilgili bir sürü söylentiler var ama en efsane, en ünlü, en tanınan bir efsane anlatacağım size. Yunanistan'da iki farklı kişi aynı rüyayı görüyorlar. Nasıl bir rüya? Aziz Luka'nın çizdiği bir ikon, hani bir resim var. Meryem'in ana kollarında Hazreti İsa'yı taşıyor ya, işte o resmi görüyorlar ve bir tane melek o resmi burada koyduğunu görüyorlar rüyanda. Yani iki farklı kişi aynı rüya görüyorlar ve deniz yoluyla birbirlerine habersiz olmadan Trabzon'a geliyorlar. Bir yerde karşılaşınca rüyayı anlatıyorlar ve fark ediyorlar ki bu bir miracle. Birlikte bu yere buluyorlar ve kilisenin kuruluşu ilk adımı onlar atmış arkadaşlar.
Buraya mı buraya mı? Keşiş hücreleri.
Bu tarafta keşiş hücreler göreceğiz. Şapeller de var bu tarafta arkadaşlar. Bir sürü odalar var. Priest room.
Burası bir press room arkadaşlar. Gördüğünüz gibi. Deniz seviyesinde 1150 metre yükseklikte bir inşaat görüyoruz şu anda. O zamanlar hangi şartlarda bir de bu taşlar yakın olan köylerinden aldıklarını söyleniyor. Ya nasıl insanlardı? Gerçekten o yüzden böyle eski zamanlarına dönmek isterdim. Görmek için insanlar nasıl yaşıyordu diye.
Now this is the top of the mountain. We are 2,050 meters high from the sea level.
Mola zamanı arkadaşlar. Şimdi böyle bir restorana durduk. Yanımızda Hamsiköy var. Ondan sonra istersek oralarda bir dolaşacağız. Sizlere yemek için neler istedik göstermek istiyorum. Burada fasulye var. Çok severim. Yani çok severim de <laughs> en uygun olduğu için açıkçası. Ondan sonra burada pilav var. Ondan sonra salata var. Ayşe de fasulyeyi de çok sevdiği için onun yiyebileceği bir şey olduğu için aynı zamanda da seçmeyi karar verdim arkadaşlar. O zaman bir yemeklerimizi yiyelim. İlk önce bir tadına bakalım. Salatayı şey eklemeyi severim. Limon eklemeyi severim. Zaman yiyelim. Şimdi şehir merkezindeyiz. Haritada yazdık. Ayasofya'ya nasıl gidilir sorduk. Hangi dolmuşa binilir? Dolmuşa bindikten sonra birazcık yürüdük ve karşımızda Ayasofya Cami var. Hadi gidelim bakalım nasıl bir yer. Burada da güzel bir manzara var. Orada da bir bakacağız Ayşe biz çıkışta. Şimdi şuraya kadar gidelim, bakar mısınız? Orada bir kule görünüyor.
Ayasofya Camii yazıyor. Bakalım, giriş burada olması lazım tabii ki. Girelim. Oo. Bir yağmur yağdı, yağmur yağdı ama yine de dedim ki biz planlarımızı ertelemeyelim. Çünkü bugün gün sonunda başka bir şehire geçeceğiz. O yüzden iyi ki ertelemedik. Bakar mısınız, yağmur durdu. Şimdi çok güzel bir şekilde gezimizle devam edebiliriz.
Günümüzde cami olarak kullanılmakta olan Trabzon Ayasofya Müzesi, Trabzon İmparatorluğu krallarından 1. Manuel zamanında 1238-1263 yıllarında inşa edilmiştir. Fatih Sultan Mehmet'in Trabzon'u fethini takiben yapı camiye çevrilmiş. Ayasofya, yüzyıllar boyunca şehri ziyarete gelen seyyah ve araştırmacıların ilgisini çekmiştir.
Trabzon için bu kadar arkadaşlar. Buraya kadar izlediğiniz için teşekkür ederim. Bol bol like ve bol yorum atmayı unutmayın. Abone değilseniz abone olursanız çok sevinirim. Görüşürüz.